Öncelikle son durumu almak istiyorum. Şimdi kovid on dokuz hakikaten kontrol altına alındı dedik, aşılar çıktı dedik, bir sevindik ama İngiltere'de B yüz on yedi virüsü ortaya çıktı. Şimdi orada son durum ne İngiltere'de?
Aslında İngiltere'deki durum çok iyi değil. E, vakalar giderek artıyor. Geçtiğimiz aylarda bu vaka sayıları on altı binlere kadar düşmüştü. Ancak son günlere baktığımızda otuz binin üstünde seyrediyor artık. Ölü sayıları görece az. Yani mesela dünkü ölü sayısı iki yüz on beşti. Bu sayıların çok daha yükseğini görmüştük. Özellikle birinci dalgada dokuz yüz sekseni görmüştük. Ee, ama genel olarak baktığımızda bu sayının da önümüzdeki günlerde artma ihtimali var. Vakalarla beraber hastaneye kaldırılma oranları da sayıları da artıyor. Mesela günlük hastaneye yatış ya da hastaneye başvuruş sayısı iki binin üzerinde. Bir zamanlar bu çok daha aşağılardaydı, yüzlerde seyrediyordu. Dolayısıyla yatışları da dikkate aldığımızda ne yazık ki ölüm sayısının, can kaybı sayısının artabileceğini öngörebiliriz. Toplamda ölü sayısı altmış üç bini geçmiş durumda. Ancak şöyle bir tablo var burada. İngiltere son yirmi sekiz, yani test olduktan sonra yirmi sekiz gün içinde ölenleri e, Sağlık Bakanlığı'nca açıklıyor e, Covid'den öldü diye. Ancak Ulusal İstatistik Kurumu e, ölüm belgesinde Covid yazanları da dahil ediyor. O da bugünkü rakamları açıkladı. İki hafta geriden geliyor tabii bu sayılar. Orada da sayılar seksen bir bini geçmiş durumda. Dolayısıyla hükümetin ya da Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığıyla Ulusal İstatistik Kurumu'nun açıkladığı arasında yaklaşık yirmi binlik bir fark var. Üstelik geriden gelmesine rağmen. Dolayısıyla vakalar, ölüler, genel durum İngiltere açısından hiç de iyi değil.
İngiltere Başbakanı Boris Johnson bu koronavirüs başladığından beri zaten sürü bağışıklığını tavsiye ediyordu ve bunu sürdürdü. Aslında çok da salgını, yani kovid on dokuzu çok da dikkate almadılar sanıyorum İngiltere ama bu konuda yorumunuz nedir?
Evet, dediğiniz doğru. İlk başlarda öyle bir yöntemi daha yöntemin daha uygun olacağını düşündüler. Çünkü ekonomiyi kapatmak istemiyorlardı diğer ülkelerin aksine. Ancak e, tablonun öyle olmadığı çok kısa sürede anlaşıldı. Zaten kendisi de e, kendi ifadesiyle son anda kurtuldu. Hani bu e, taburcu edildikten sonra bir gazeteye yaptığı açıklamada doktorların e, ölme ihtimalini çok daha yüksek gördüğüne dair bir değerlendirmede bulunduğunu aktarmıştı. Dolayısıyla bu acı gerçekte kendisi de tanıştı. E, biliyorsunuz yoğun bakımda yatmıştı. E, baktığımız zaman zaten İsviçre'de, İsveç'te de özür dilerim bu e, strateji işe yaramış değil. Orada da e, can kayıp sayıları, vaka sayıları giderek artıyor. Dolayısıyla bu bir çözüm gibi gözükmüyor. Çünkü buradaki en temel sorun zannedersem E, bir kez yakalananlar tekrar yakalanabiliyor. E, oluşan antikorların e, geçerliliği ya da etkisi e, zannedildiği kadar uzun değil anladığım kadarıyla. Dolayısıyla sürü bağışıklığı herhalde e, işe yarayacak gibi gözükmüyor hiçbir ülke açısından.
Ülkede, ülkede salgının kontrolden çıktığı söyleniyor. Bunu İngiliz bakanları da aslında söylemişti. Şimdi aslında şunu biz merak ediyoruz Hasan Bey. İngiltere sokaklarında atmosfer nasıl? Yani İngiliz vatandaşları İngiltere'de hani nasıl bir hava var? Hani maske takılıyor mu? Hani kovid on dokuz ile ilgili ya da şimdi B yüz on yedi virüsüyle ilgili hani gerekli tedbirler alınıyor mu hükümet kanadından sizce?
Hükümetin tabii hükümet şöyle bir adım attı. Burada normal üç aşamalı beş Kasım'la iki Aralık tarihler arasında ulusal çapta bir karantina vardı. Her taraf kapatıldı, e, her türlü seyahat sınırlandırıldı. beş, iki Aralık'tan sonra da üç aşamalı bir plana geçildi. Burada da o bölgedeki bölge bölge karantina aslında diyebiliriz. O bölgedeki vaka sayılarına göre plan yapılması kararı alınmıştı. En fazla üç aşamalıydı bu. Ancak bu yeni virüsün ya da, ya da yeni türün ortaya çıkmasıyla beraber dördüncü aşama eklendi. Burada da artık temel ürünlerin satılmadığı iş yerleri de kapatılmış durumda. Baktığınız zaman bugün Londra'da en kalabalık şehri Londra. Londra sokakları boş, e, alışveriş merkezlerinin bulunduğu, e, mağazaların bulunduğu sokaklar da boş, restoranlar zaten kapalı. En fazla
Hükümet kısıtlama yapıyor mu?
nasıl bir kısıtlama anlamadım.
Yani mesela Türkiye'de akşam dokuzdan sonra sokağa çıkma yasağı var. Maske takıyoruz. Ee, yani yine hafta sonu sokağa çıkma yasakları var. Kapalı alanlarda oturamıyoruz, yemek yemiyoruz. Yani hepsi hakikaten hükümetimizin ve Sağlık Bakanlığı'nın ya da gerekli yetkili makamların aldığı kovid on dokuzla ilgili önemli tedbirler. Yani İngiltere'de böyle tedbirler var mı?
İngiltere'de de var. E, yani sokağa çıkma ile ilgili sınırlandırmalar var ama hani buna uyuluyor mu? E, çok emin değilim. Normalde şu anda bizim, ben dördüncü planının olduğu bölgedeyim Londra açısından. Normalde bizim sokağa çıkmamız belli şartlara bağlı. İşte alışveriş olabilir ya da işe gitme olabilir. Ancak bunun dışında işte egzersizi de sayıyorlar. E, Türkiye'deki bir toplu bir sokağa çıkma gibi bir e, şey söz konusu değil. Dolayısıyla polis görse ve niçin sokakta olduğumu söylese, işe gittiğimi söylesem ya da alışverişe gittiğimi söylesem ceza yazma durumu olamıyor. E, dolayısıyla insanlar da bunu bildiği için geziyorlar. Ben e, pazar günü buradaki e, bir park alanına gittim. Yani ama o park alanının bulunduğu yerden önce işte e, dışarıdan kahve servisi yapan e, bir kafeyi gördüğümde önünde sıra oluşmuştu. Dolayısıyla bu insanların tamamı dışarı hafta sonu gezmeye çıkan insanlardı. Kurallara çok uyuluyor mu? Ondan çok emin değilim. Zaten e, maske takmak sokakta şart değil. Sadece kapalı mekanlarda, ulaşımda, toplu ulaşımda e, takılıyor. Dolayısıyla e, böyle bir sorun var. Yani insanların Covid'i çok ciddiye almadığını ya da en azından baş, başka ülkeler kadar çok ciddiye almadığını söyleyebiliriz. Burada hiç olmadığı kadar, diğer ülkelerde olmadığı kadar burada gösteriler sürekli yapılıyor. Normalde dışarıda e, şu anda benim en fazla bir kişiyle görüşme imkanım var. E, aynı hane halkında olmayan bir kişiyle. Ancak gösterilerde bu sayı e, ister istemez aşılıyor. Hatta bu işte gösteriler Covid on dokuz önlemlerine karşı yapılan gösteriler, aşıya karşı yapılan gösteriler, sürekli gösteri düzenleniyor. Cumartesi de vardı, geçtiğimiz hafta pazartesi de vardı. E, baktığımız zaman her ne kadar hükümet bazı önlemleri alsa da toplu sokağa çıkma yasağı gibi bir uygulama yok. İşte restoranlar, barlar kapa- kapatıldı. E, restoran ve barlardan e, ya işte kapıdan e, size siparişinizi veriyorlar ya da evlere gönderiyorlar. Böyle bir uygulama söz konusu. Mağazalarda da bunu yapıyorlar açıkçası. Her ne kadar kapatılsa da sizi içeri almasalar da sipariş verdiyseniz gidip onları oradan alabiliyorsunuz. Kapıdan size e, veriyorlar. Dolayısıyla bu da e, belli aşamada yine virüsün yayılmasına neden olan başka bir unsur olarak ön plana çıkıyor.
Şimdi Hasan Bey, Avrupa kovid on dokuz sınavını zor geçirdi biliyoruz. Yani Türkiye dünyadaki birçok ülkeye hijyen ve tıbbi malzemelerde bulundu. Şimdi aslında İngiltere'de bu B yüz on yedi virüsü çıktı ve ülkede gıda stoğunda azalma var diye haberler de çıkıyor. Şimdi siz İngiltere'desiniz, oradaki son durum nedir konuyla ilgili?
Evet, yani gıda konusunda özellikle bu turunçgiller ve e, e, salata yeşillikleri konusunda ciddi bir sıkıntı yaşanacak ya da yaşanmakta diyebilirim. Çünkü bunlar çok taze ürünler ve diğer Avrupa ülkelerinden geliyor. Bunların e, İngiltere'ye gelmesinde Fransa bir sınırlama getirdi. E, seyahatleri sınırlandırdığı için, kapattığı için şu anda bin beş yüzden fazla tır İngiltere tarafından bekliyor. Öbür tarafta İngiltere'de, Avrupa'da, kıta Avrupa'sından İngiltere'ye ürün gelmesinde de sıkıntı yaşanıyor. O tarafta da yine bir sorun söz konusu. Dolayısıyla marketlere baktığımız zaman ben dün iki ayrı zincire ayrı, ait iki ayrı markete gittim. Birinde e, yeşilliklerin tamamen e, bittiğini, özellikle sebze ve meyvenin tamamen bittiğini gördüm. Diğerinde ise vardı. Bazı raflar boştu. Bunu söylememiz gerekiyor. Ancak genel olarak temel ihtiyaç malzemelerinin tamamını alabiliyordunuz. Bugün İçecek, Yiyecek ve İçecek Federasyonu'ndan yapılan bir açıklamada eğer Fransa ve İngiltere arasında bir anlaşmaya varılamazsa tablonun önümüzdeki günlerde değişebileceği yönünde bir uyarı yapıldı. E, Fransa ve İngiltere arasında görüşmeler sürüyor. Bir önlem olarak e, sürücülere hızlı testler yapılması gündeme geldi. Eğer Fransa tarafı da bunu bir şekilde kabul ederse hızlı testler yapılarak e, bu mal sevkiyatının, e, gıda tedariğinin sağlanması üzerinde bir e, anlaşmaya varacaklar gibi gözüküyor. Yasak kırk sekiz saatliydi. Bu gece dolmuş olacak. Ancak yeniden uzatılıp uzatılmaması tamamen bu görüşmelerin e, nasıl sonuçlanacağına göre değişmiş olacak.
Bu noktada İngiliz basınını konuşmak istiyorum Hasan Bey. Ee, yani İngiliz basınında şöyle haberler çıktı. Avrupa'nın hasta adamı olarak nitelendirdiler kendi ülkelerini. Ee, Boris Johnson yine e, kovid on dokuzdaki Covid on dokuzu çok böyle e, ciddiye almadığı eleştiriliyor. Ee, Nasıl haberler yansıyor?
Evet, yani baktığımız zaman İngiltere izole edildi. İşte hasta adamı olmasının yanı sıra bas, basında baktığımızda İngiltere'nin tamamen dünyadan izole edildiğine dair bir algı var. Hem basında bu var hem de halkta da aslında bu var. Çünkü gelinen tabloda İngiltere açısından hiç de hoş değil. Zamanlama olarak hoş değil. Çünkü Avrupa Birliği'nden ayrılmıştı ve geçiş süreci de otuz bir Aralık'ta sona eriyor. Ticaret müzakereleri yürütülüyor, tıkanmış durumda. Özellikle balıkçılık konusunda iki taraf anlaşmakta çok güçlük çekiyor. Dolayısıyla yani oradaki konuyu da biraz açmak gerekirse işte Fransa, ben ve Avrupa Birliği'nden ayrılsanız da sizin sularınızda balıkçılık yapmak istiyorum diyor. İngiltere'de hayır, ben işte senden e, sınırlarımı, kanunlarımı e, kontrol altında alabilmek için, tekrar kontrol altına alabilmek için ayrıldım. Şimdi nasıl ödün verebilirim ki bu iddiadan sonra diyor. Dolayısıyla bir tıkanma söz konusu. Tam da öyle bir döneme denk geldi ki e, biraz da tabii Avrupa Birliği bu hususu, virüsün yeni türünü İngiltere'de, İngiltere üzerine e, bir baskı unsuru olarak kullanmaya çalışıyor gibi bir e, fikir içerisindeyim açıkçası. Çünkü müzakereler tıkanmış durumda. Eğer benimle anlaşmazsan ben sınırları istediğim zaman kapatabilirim. İstediğim şekilde mal tedariğine, sevkiyatına izin verip vermeme bana kalmış durumda. E, Artık üyem değilsin. Dolayısıyla burada e, herhangi bir söz söyleme durumun da olamaz. E, Seni bekleyen tablo bu. Oysa Boris Johnson hükümetine baktığım zaman Dünya Ticaret Kanun, Dünya Ticaret Örgütü kanunlarına göre ya da şartlarına göre ticaret yapılabileceğini söylüyor. Bu da beraberinde tabii vergiyi de getirmiş olacak. Bunların tamamını bir arada tuttuğumuzda İngiltere açısından zamanlaması hem virüsün ortaya çıkması hem Brexit'teki geçiş sürecinin son günlerine gelmesi açısından İngiltere'deki tablo çok kötü. Kendilerinde dünyadan izole edilmiş, Avrupa tarafından ablukaya alınmış, marketlerinde gıdaları artık azalan, özellikle taze gıdaları azalan bir ülke konumundalar. İşte ada ülkesi olmanın da ada ülkesi olmanın da dezavantajını bu şekilde yaşıyorlar.
Gerçekten Avrupa'nın hasta adamı. Evet. Şimdi İngiltere'ye kırka yakın uçuşlar durduruldu. Çok vaktinizi almak istemiyorum ama şimdi sizi bulmuşken de hakikaten bunları da sormak istiyorum. Son sorum Hasan Bey. Ee, şimdi İngiltere'ye kırka yakın uçuşlar durduruldu. İşte Avrupa ülkeleriyle, özellikle Fransa ya da İngiltere'nin arasında açık olduğunu biliyoruz özellikle kovid on dokuz sürecinde. Aslında bütün Avrupa ülkelerinin birbirleriyle arasında açık olduğunu biliyoruz kovid on dokuz sürecinde. Ee, bu süreç, yani kırka yakın uçaklar durduruldu. Ülkede gıda stoğunda azalma var. İşte Fransa komşu ülkeleriyle bir gerginliği var İngiltere'nin. İngiliz ekonomisine nasıl yansıyacak bu e, yaşanan e, süreçler ve B yüz on yedi virüsü?
İngiliz ekonomisine bunun yani ne kadar devam edeceğine bağlı açıkçası. Yani belki yasak bu gece kaldırılırsa e, bir etkisi olmaz e, fazladan ama e, bu virüsün çok daha fazla yayılmasının e, beraberinde ülkede getireceği yeni bir karantina, ulusal çapta karantina ekonomi yeniden olumsuz etkileyecektir. İngiltere bin dokuz yüz altmış iki yılından beri ilk kez e, borçlanması e, bu kadar yükselmiş durumda. Dolayısıyla üç yüz milyar e, sterlini geçen bir borçtan söz ediyoruz. Bu İngiltere açısından bir rekor. E, dolayısıyla önümüzdeki günlerde bunun artması çok muhtemel. E, tabii bu ekonomi ekonomisi çok olumsuz etkilendi. Bununla beraber İngiliz hükümeti işte bu geçiş, bu sürede e, çalışmasalar dahi insanlara e, gelir desteği de sağladı. Özellikle ilk altı ay e, gelirlerin yüzde seksenini ödediler. Dolayısıyla bunun da İngiliz hükümeti üzerinde bir e, ekonomisi üzerinde de bir etkisi oldu. Bütçe hesaplamalarında bir etkisi oldu. Tabii bu ilerleyen günlerde halktan alınacak vergilere yansıtılacak. Hani e, şimdi verilen bu paralar, destekler önümüzdeki günlerde vergilere yansıtılarak geri toplanması gerekiyor. Çünkü üç yüz milyar dolarlık, üç yüz milyar sterlinlik bir e, borçtan bahsediyoruz ki bu İngiltere açısından bir rekor.